Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yorum Plus'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Yorum Plus bir görev yap para kazan sitesi. Kayıt olması kolay, görevleri kolay ve para kazanması kolay bir web sitesi arkadaşlar. Sitemizin tek teması görev yaparak kolayca para kazanmak. Bunlar sosyal medya görevleri arkadaşlar. Kolay bir arayüze sahip, özel görevleri bulunuyor. Hızlı bir ödeme sistemi var ve sizden asla kart bilgisi istemiyor arkadaşlar. Ayrıca sitede bir de referans sistemi var. Rank sistemi ve rütbe sistemi de mevcut. Bu detayların tümüne birazdan gireceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimlerinizi açmayı, açıklama kısmındaki Telegram kanalına ücretsiz şekilde katılmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü web sitemiz olan Yorum Plus'a kayıt olmak için video açıklamalarına linki bıraktım arkadaşlar. Sitemizde şu anda iki bin üç yüz doksan sekiz tamamlanmış görev ve iki yüz otuz dokuz binden fazla kazanan kullanıcı bulunuyor. Ve yüz seksen bin yedi yüz altmış dört kullanıcıya da ödeme yapılmış. Bunlar tabii ki site verileridir arkadaşlar. Bizler ne kadar kazanabileceğimizi birazdan göreceğiz. Açıklama kısmındaki linkten direkt bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Kayıt kısmı çok basit arkadaşlar. Bir kullanıcı adı belirliyorsunuz. E-posta adresinizi, şifrenizi, cinsiyet ve telefon numaranızı giriyorsunuz. Ayrıca yine açıklama kısmına bıraktığım referans kodunu da buraya girip kullanıcı sözleşmesini okuduktan sonra eğer kabul ediyorsanız buradaki tiki işaretleyip kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra e-posta adresinize bir doğrulama geliyor. Bu doğrulama kodunu da siteye girdikten sonra artık para kazanmaya başlayabilirsiniz. Peki sitemizin formatı nasıl? Arkadaşlar sitemizde sosyal medya görevleri bulunuyor. Web görevleri, sosyal medya görevleri, Telegram, App Store, Google Maps gibi görevler bulunuyor. Ayrıca Play Store görevleri de bulunuyor arkadaşlar. Örneğin buradaki Google Maps görevine giriş yaptığınızda burada bir işletmeye beş yıldız ve yorum vermenizi istiyor. Bu görevin karşılığında beş Türk lirası kazanmış oluyorsunuz. Kazançlı bir web sitesine benziyor. Ayrıca buradaki web görevinde de sadece web sitesine kayıt olarak beş lira kazanabiliyorsunuz. Genel skala beş lira üzerinden devam ediyor arkadaşlar ve görevler sürekli yenileniyor. Sadece buradaki görevleri tamamlayarak altmış Türk lirası kazanabiliyoruz arkadaşlar. Bir de referans sistemimizi inceleyelim. Arkadaşlar her sitede olduğu gibi burada da referans sistemi mevcut. Hemen burada bir referans linkiniz bulunuyor. Ayrıca buradaki son haneler referans kodunuzu temsil ediyor arkadaşlar. Bakın hemen burada da belirtmiş durumda. Bu linki kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaştığınızda onların yaptığı her görevden yüzde on kadar Kar alıyorsunuz. Bu arkadaşlarınızın bakiyesinden ya da kazançlarından eksilmiyor. Sitemizin sizlere vermiş olduğu bir ödül sistemi arkadaşlar. Ayrıca burada da referans linkinizle kayıt olan kullanıcıları ve görevden ettiğiniz karı görebiliyorsunuz. Alt kısımda da referans kazancınızla ilgili kullanıcı bilgilerini ve kazanç miktarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen ödeme talebi bölümüne gelelim. Para çekebilmemiz için en alt limit elli Türk lirası arkadaşlar. elli lira olduğunda buradan bakiyemizi çekebiliyoruz. Ve sıkça sorulan sorularda en çok merak ettiğiniz soru ödeme nasıl yapılıyor? Papara üzerinden yapılıyor. Ayrıca I B A N üzerinden de yapılabiliyor. Yani herhangi bir kredi kartı bilginizi girmenize gerek yok. Paparayla da kolay şekilde ödemenizi alabiliyorsunuz. Burada görevlerin neden reddedildiğine dair bazı açıklamalar da bulunuyor. Sitemizin formatı yorum arkadaşlar. Bu yorumlarda yanlış bir hareket, hakaret içeren yorumlar olursa tabii ki de site görevi reddedecektir ve site kanıt yöntemiyle çalışıyor arkadaşlar. Örneğin buradaki web sitesi görevine giriş yaptığınızda hemen alt kısımda görev yönergeleri yazıyor. Örneğin bu görevde linke tıklayın ve siteye gidin. Gerçek bilgilerinizle kayıt olun. Kayıt olduğunuza dair fotoğraflar alıp dosyalara yükleyin ve bir ile yirmi dört saat arası kontrol edilmesini, ardından bakiyenizin yüklenmesini bekleyin diyor. Buradaki görevleri yaparken aynı zamanda S S yani ekran görüntüsü alıp kanıtımızı gönderiyoruz arkadaşlar. Sitenin genel formatı bu şekilde. Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.